Mevlid'de geçen ilk şarkı.
Mevlid bilmeyenler olabilir.
Mevlid'i bilmeyenler varsa aramızda 2013'lüler varsa anlatayım. Mevlid. Ölüyorsunuz. After.
Hayatınızın son after'ı ve siz yoksunuz.
Değişik de bir gün. Sevdikleriniz ve akrabalarınız, arkadaşlarınız, akrabalarınız ilk kez bir aradalar.
Of,
Ama gerçek böyle hani bir arada yani böyle ne bileyim anneannenizle fuck buddy'niz yan yana oturuyor. Başınız sağ olsun teyzeciğim sizin de. Elimde büyüdü benim. Ah ah teyzeciğim benim de.
Yemek dağıtılır mevlitlerde.
Mevlid'de yemek. Sen Cem bir ne istersin mevlidinde, ne yiyelim?
Taco.
Meksika'da mı öldün?
İçine ne istiyorsun?
Kıyma.
Kıyma.
Kıymalı taco.
Kıymalı taco.
Sen ne istersin Cem?
Ben taco'nun üstüne çıkamayacağım ya. Ben böyle birinin sushi mi? Nerede öldüm ya ben? Nişantaşı'nda mı öldüm? Şey istiyorum, böyle yemesi zor bir şey istiyorum. Böyle ne bileyim, sulu, böyle ıspanak, sulu böyle sulu yemek.
Istakoz.
<laughs> Hani böyle yerken böyle dökülsün falan.
Neden?
Yoğurt yanına. Böyle yoğurt koysun biri. Üstü böyle insanların salça olsun falan. Ekmek banmak istesinler.
Pis bir after istiyorsun sen.
Hayır yani zor zor olsun. O kadar öldüm abi o bir son şakası falan gibi.
Zaten bu arada yemeği sana yapmıyorlar.
Sen yemeği bana yapmıyorlar mı? Hayır ben...
Eve gelenler hani bayılmasın filan.
Ha, ya ama sonuçta ben öldüm diye bir yemek yapılıyor. Sen ne istiyorsun?
Ben mantı diyeyim.
Mantı. Taco ve mantı. Arkadaşlarımın vizyonu.
Doyur.
Mantıyı nasıl açacaklar ya? Sen ölünce
Ispanak yoğurt dedin oğlum sen. Ispanak yoğurt.
mantı açıp kesecekler sen ölünce.
Ben sana pide yaptırırım.
Herkes bir tane kapıyı şey diyecek.
Ne diyecek?
Başınız sağ olsun.
<laughs> Pardon, başın sağ olsun. Kekik alabilir miyim?
Bu arada aynen öyle oluyor.
Şey, nane nane, pardon, nane nane.
Müzik olarak ne var?
<laughs> Bilmiyorum da mantına tereyağı döküyorlar mı?
Dileyene.
Dileyen, dileyen. Müzik tabii ki yok yani Mevlid'de müzik yok.
Nasıl?
Ama son bir